Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu aklımdaki kişinin bana göstermediği yüzü ne? Sizinle de ilgili olabilir, genel kendi hayatıyla da ilgili olabilir. Bütün çıplaklığıyla her şeyini öğreneceğiz. Hatta çamaşırının rengini bile, <laughs> şaka yapıyorum tabii ki. Size göstermediği yüzüne bakacağız. Neler saklıyor olabilir. İki deste halinde hazırladım. İlk destede böyle bir selenit kalp var. İkinci destede de böyle bir necef taşı arasında odaklanıp seçin. Necef düştü. Evet. Sizin ihtiyacınız varsa durdurabilirsiniz seçmek için. Ben kenara alıp Necef'i hemen Selenit kalbi yani Marsilya Tarot'u seçenlerle başlıyorum. Kupa onlusu ters, kupası ters, kılıç ikilisi ters, değnek altılısı ters. Of of. Bu insanın bir bağlılığı var. <clears throat> Siz tek kişi değilsiniz. Sakladığı şey bu. Yani e, şu an yalnızsa bile ya bu insan bir başkasına aşık ve sizi sevmiyor. Ama size haksızlık etmekten, e, hakkınızı yemekten ya da sizi oyalamaktan haz alıyor. Ya da bu insanın gerçekten hayatında birisi var, ailesi var, evi var, ilişkisi var. Bunu biliyorsanız eğer varsa böyle bir şey, o aileye vermekten zarar haz alıyor. Ama burada size de eğer böyle ikili bir durum yaşatıyorsa, yani eşini aldatıp sizinle beraber oluyorsa, bu size de çok sevgisinden değil. Yani burada resmen bir sadakatsizlik durumu var. Burada bu insan aslında size sadakatsizlik ediyor. Bir şekilde yalan söylüyor. Sizin hakkınıza giriyor bu insan. Bu insanın bir bağlılığı var ve kendini bu yüzden tam olarak açamıyor. Zaten topluma da bu ilişkinizi tanıtabildiğini düşünmüyorum. E, çünkü kendisinin burada ben bir bağlılığı veya beraberliği olduğunu görüyorum. Ve bundan da haz duyuyor. Yani e, size zarar veriyor zaten bu bağlantı ve sizin hakkınıza giriyor. Sizin aslında iyi niyetinizi suistimal ediyor. Siz bu insana iyi niyetinizi kullandırıyorsunuz. Bir öncelikle onu söyleyeyim. İster kızın, ister kızmayın bana. Ee, kötü yorum yapacaksanız yapın ama saygısızca olmasın lütfen, rica ediyorum. <laughs> Yani kusura bakmayın ama bu ilişki size mutluluk getirmiyor. Sebebi de bu insanın sürekli kararsız olan hali. Bu insanın kararsızlık sebebi de sizin tek olmayışınız. Ee, Siz zaten uygun olmayan bir bireye aşık olduğunuzu biliyor olabilirsiniz ya da sizin için yanlış tercih olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Sebebi de inancınızı kaybettirmiş bu insan size. Duygusal bunalım, korku veya kaygı yaşatıyor. Sebebi de aldatıyor oluşu zaten ya da yalan söylüyor oluşu. Yani burada sizi bu insan aslında çalıyor. Sizden enerjinizi çalıyor. Başkalarıyla görüşüyor. Belki hayatında biri yok ama mesela sizi arkadaş ya da flört kontenjanında tutuyor ama bir türlü hayatına almıyorsa da o zaman yeteri kadar aşk geliştirememiş size. Yani hoşlantı geliştirmiş olabilir ama bu birlikte olacak kadar bir aşk değil ve bu tutumdan zevk alır hale gelmiş bu insan. Yani kendini geri çekmekten zevk alıyor çünkü mutlu değil kendi hayatında da. Yani belki onun istediği bireyler ona yaklaşmıyor ama sizin aşkınız onu canlı tutuyor, sizin enerjiniz onu canlı tutuyor. Bir kenarda durun istiyor. Bu insanın psikolojik rahatsızlıkları olabilir, bunu saklıyor olabilir. Onu söyleyeyim. Bipolar bozukluk gibi, çift uçlu duygu durum bozukluğu gibi bir psikolojik rahatsızlığa sahip olabilir. Ee, sadakatsizlik bu insanın içine işlemiş. Bir kere onu söyleyeyim. Bu insanın ben kolay kolay bir insana sadık olabileceğini görmüyorum da düşünmüyorum da. İnşallah bu durumunu, tutumunu düzeltir. Çok iradesiz davranışlarını kontrol etmeyen bir yapısı var. Özellikle de fiziksel yakınlık kurulacağı zaman hiç kimseye hayır demiyor. Genel anlamıyla mutsuz, tatminsiz bir insan. Bunu sizden saklıyor olabilir. Çünkü topluma kendisini çok, e, yüksek mertebede, gururlu ve ihtişamlı bir insan olarak tanıtıyor. Ama aslında kendi içinde çok mutsuz, çok dengesiz. Hayatında hep yanlış yönde ilerleyen bir insan. Bakın bu insan sizinle ilgili işaretler alıyorsa bile bunları görmezden geliyor. Ee, bu insanla birlikteliğiniz onaylanacağı dönem olabilir. Bakın hiç bu insanla birlikte olamazsınız demiyorum. Özellikle de bir partneri varsa, ayrılırsa, boşanırsa gerçekten topluma tanıtabilir ilişkinizi. Hani çok kötü niyetli diyemem. Ama sonuçta burada da eşine saygısızlık yapmış bir insan prototipi olacak. Onu da söyleyeyim. Ee, sadakatsizlik yapmış bir insan olacak. Ama burada her ne olursa olsun aslında herkesi dize getirmek isteyen, büyüklüğünü ve gücünü göstermeye ve kanıtlamaya çalışan bir insan var karşınızda. Sizden bunu saklıyor. Yani ben senden üstünüm, sen bana daha çok saygı duymalı ve beni onaylamalısın ve ben sana her istediğimi yapabilirim. Senin hakkına da girerim, senin iyi niyetini de suistimal ederim ama sen bana karşılık veremezsin diyor bu.
Yani bu böyle bir insan, sizden sakladığı da bu. Ve dediğim gibi bir bağlılığı var, denge sorunları var, kendi içsel eril dişil enerjisinde bozukluklar var. Bunu güç gösterileri yaparak, hatta böyle maskülen enerjisi çok fazla olabilir erkekse, güç gösterileri yaparak kanıtlamaya çalışıyor. Ama siz de ona bağlı olun istiyor bakın. Sizin ona bağlılığınız bitsin istemiyor. Onu da söyleyeyim. Çünkü sizin ona akan enerjiniz bu insana güç veriyor. Yani kendisi bu güce ihtiyaç duyuyor. Sizi bir zafer gibi görüyor. Sizi kazanmış olmayı ya da sizi bir kenarda elde tutmayı bir zafer gibi görüyor. Zaten siz de bu insanın üç adım ileri, bir adım geri giden tavırlarından dolayı kafanız çok karışık. Ee, bu şekilde davrandığı için bu kişi de üzülüyor. Fakat sıkıştığı an ortadan yok olması gerekiyor bu insanın. Sizin için de duyguları olabilir ama şu an engelleri var, bağlılıkları var. Ee, ona zaman tanırsanız sizi hayatının merkezine alabilir. Ee, burada özellikle de su enerjisine ağırlıklı bir deste verdi. Ateş de olabilir. Yani koç, aslan, yay, balık, akrep, yengeç olabilir. Ee, işte bu insanın hayatında birden çok kişisiniz. Birlik. Ya da bu insan tek bir kişiye bağlı olmak istemeyen bir insan. Yani açık açık sizden sakladığı, göstermediği yüzü bu. Ya da en azından size bağlı olmak istemiyor. Seçeneklerini ve opsiyonlarını açık tutmak istediğini söylüyor. Ve, em, enerjisel anlamda da hani kendi hayatını aslında dengeye oturtması gerekiyor. Bununla ilgili ciddi ciddi düşünüyor bu insan. Derin düşünceler içerisinde. Hani neden böyle benim hayatım? Neden bu kadar karmaşa? E, aslında bu sebepten bu <laughs> kadar karmaşa. Yani kendi yüzünden bu kadar karmaşa. Ya bu insanın gerçekten büyük bir mutsuzluğu ve derin bir hüznü var ve bunun içinden çıkmak için sanki insanlara bağımlılık geliştirmemeyi ya da insanları kullanmayı seviyor. Yani hani, e, aslında kendisi çok başarılı olabilecek bir insan. Bakın bu insanın içindeki enerji potansiyeli çok yüksek ama kendi hayat amacını ve anlamını sorguluyor sürekli ve hani çok derinlerde bir şey bulamadığı için başka insanlarla oynamak, oyalamak, hani bunu kötü görmüyor kendince. Ne var ki, yaptım ki, ne olacak ki? Hani bir başka insanın hayatına olumsuz bir etkisi bile olsa Özellikle sizinle ilgili bilmenizi istemediği şey, siz onda çok büyük bir tutku uyandırıyorsunuz. Özellikle vücudunuzu çok beğeniyor. Dans ederken görüyorsa çok beğeniyor. Ee, ve karşı koyamıyor. Buna karşı koyamıyor. Sizinle de ilgili bunu bilmenizi istiyor. Onun hayatını aydınlatıyorsunuz. Bilmenizi istemiyor. Çok pardon. Sizden saklıyor yani bunu. Ee, onun hayatını aydınlatıyorsunuz. Yani karanlığına ışık gibisiniz. Fiziksel anlamda çok büyük bir bağ var bu insanla sizin aranızda. Hatta fiziksel yakınlık geçmişte olabilir. Evet, bakın işaretler alıyor bu insan ve bu aldığı işaretleri de sizden saklıyor, <laughs> göstermek istemiyor. Yani sizin aranızda bir bağlantı olduğunun farkında ama tanımazdan, bilmezden, görmezden gelmek istiyor. Çünkü işine böyle geliyor açıkçası. Göstermediği yüzü de bu. Ee, göstermediği yüzü kararsızlığı, kalp kırıklıkları ve bir başka rakip kişi. Yani bu kişinin hayatında net bir şekilde birisi var. Sebebi de geçmişte çok aldatıldığını söylüyor. Ben de kimseye sadakat geliştirmek istemiyorum. Kalbim kırılır. Ya ben ona sadakat geliştirsem o da zaten bana sadık kalmayacaktır diyor. Bu yüzden hep, e, kararsız. Göstermediği yüzü maalesef bu. Cezalandırıldığını hissetmiyor mu? Hissediyor. Bakın bu insan işaretler alıyor. Hatta, e, çok geniş bir, e, sanki böyle hmm, çok geniş bir arkadaş çevresi var. Hatta yeni taşınmış olabilir bazıları. Ama sıradanlıktan çok sıkıldıkları için kendi hayatına sürekli monotonluktan sıkıldıkları için heyecan katmak için bu tip, e, birden çok ilişkiler arıyor. Ve bundan dolayı duygusal acı da duyuyor. Ama e, bununla mutluluk bulacağını zannettiği için bu yolları deniyor fakat sonuç hep hüsran. Ama sevilmediğini, istenmediğini hissettiği için gidip bundan sonra da daha çok ilişki kurmaya başlıyormuş. Yani böyle bir döngünün içine sokmuş kendisini. Korkuyor, cezalandırılma korkusu çok var ama yine de aynı şeyi yapıyor. Göstermediği yüzü bu. Hatta bazen böyle bu insan günaha girerim diye düşünüyor. Kendini bazı günler çok enerjisiz ve cansız hissediyor. Eee, bu yaptıklarından ötürü veya gerçekten onun hani hayat enerjisini sömürecek olaylar yaşıyor hayatında, karmik olaylar yaşıyor ama bunu yapmaktan da vazgeçmiyor. Yani iki kişiyi idare etmekten ya da kimseye bağlanmamaktan da vazgeçmiyor. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bunlar herhalde daha çok eril enerjiler. Çünkü dişillerde ben bu kadar görmüyorum. Yani buraya odaklandıysanız muhtemelen benim dinleyicim hanımefendiler.
Ee, gelelim Necef'e. Göstermediği yüzü. Size göstermediği yüzü. Yıldız. Kılıç sekizlisi ters. Kılıç kraliçesi ters. Değnek dokuzlusu. Ee, düşmanlık yapmaktan zevk alıyor bu da. Ne yapacaksınız? Size yara verirse ne yapacaksınız? Bunu merak ediyor. Şimdi siz bu insanın aslında tam arzuladığı kişisiniz. Hatta bir dilek tutmuş ve dileğinin gerçekleşmesini sizde görüyor. Yani tip olarak, huy olarak, karakter olarak tam anlamıyla beklediği kişi olabilirsiniz. Size göstermediği gerçek yüzü bu. Aslında sizi çok seviyor. Yani dileklerinde siz varsınız. Sizinle birlikte olmak, bir ilişki yaşamak var ve ciddiyete gitmek de var. Mutlu bir aşk yaşamak var. Bununla ilgili elinde önemli bir fırsat da var. Ama bu insan geçmişte depresyon geçirmiş bir insan olabilir. Ya da kısıtlılık durumu. Yani bir böyle kendini hapis hissetme, sıkıntı, bunalım, ruhsal bunalım, e, herhangi bir hani sinirsel rahatsızlık hala da geçiriyor olabilir. Ve ilişkilerde ben hiçbir zaman emeklerimin karşılığını alamadım. Karşı taraftan çok emin olmam gerekiyor diyor. O yüzden sizi yaralayıp yaralayıp geri çekilen bir insan bu. Ve bunu bilinçli bir şekilde yaptığını söylüyor. Çünkü tepkinizi ölçmek istiyor. Yani bunun göstermediği yüzü de bu. Size acı çektirecek, e, ve hani düşmanlaşırsanız ona ne yapacaksınız? Buna bakacak. E, bu insanda da yine şöyle bir şey var. Bu insanda aldatılma fobisi var. Bu da bir önceki destenin tam tersi. Bu sadakat, o sadakat geliştiremiyor. Bu da sadakat geliştirmekten korkuyor. Çünkü geçmişte çok aldatılmış ve sizden sürekli şüpheleniyor. Ee, ama kendini çok üstte gösterip, bakın bu hiç aldatmıyor diyemem. Kendini çok üstte gösterip ne yaptığı belli olmayabilir. Çünkü bu diyor ki, e, çok inatçı bir insan bir kere. Size karşı özellikle ve geçmişini bırakmak istiyor. Geçmişte ona çok kötü şeyler yaşatmış bir ilişki yaşamış. Göstermediği yüzü bu. Ve bu insan bununla ilgili çok büyük bir psikolojik bunalım geçirmiş. Ve tekrar aynı yarayı almak istemediği için sürekli sizden kaçıyor. Hatta size karşı direniyor ve bazen güçten düşüyor. Size göstermediği yüzü geçmişten kaçmak istemesi ama kaçamaması. Geçmiş sürekli onu kovalıyor olabilir. Çünkü affedememiş.
Yani bunu kendisine yapan insanı affetmemiş. Çok yoğun bir kova terazi ikizler enerjisi alıyor. Ve burada diyor ki onun beni düşündüğünü biliyorum ama bana düşmanlık düşündüğünü hissediyorum. Bakın bu insanın iyi niyeti kalmamış içinde. Herkes ona düşmanlık düşünecek gibi geliyor. Ve o yüzden size düşmanca bazen adımlar atıyor olabilir ama siz bunu belki kasıtlı olarak algılıyorsunuz. Halbuki insanları affedemiyor. Kalp çakrasında ciddi bir blokajı var. Bunu sizden saklıyor. Yani sevemiyor, kendini aşka, ilişkilere açamıyor, affedemiyor başına gelenleri ve sizin bu hedefe giden yolda gerçekten doğru kişi olduğunuzdan emin olmak istiyor. Yani bir yılan balığı gibi ileri geri sallanıyorum diyor. Bir ortaklık için doğru kişi olduğundan kesinlikle emin olmak istiyorum. Sadece zamana ihtiyacım var ve şu anki durumum oldukça karmaşık. Ama bu insan zamanla kendini açabilir. dokuz hafta ve Kova burcu dönemine denk geliyor zaten tam olarak bu dokuz haftalık süreç. Yani Şubat ayından itibaren, Ocak sonu Şubat aylarından itibaren kendini açmaya başlayabilir bu insan. Ee, ama gerçekten sizden sakladığı yönü çok yaralı. Ciddi yara almış. Ee, ve hani kendini bu yüzden açmak istemiyor ilişkilere, aşka. Geçmişini bırakmak istiyor. Gerçekten bakın iki kartta da bunu söyler. Geçmişini bırakmak istiyor ama bırakamıyor. Geçmiş onu sanki kovalıyor gibi hissediyor bu insan. Özgürleşmeye çalışıyor. Ee, sizin güzelliğinize çok hayran ve çok güzellik takıntısı olan bir insan. Bakın, e, güzel gördüğü zaman bakmak istiyor. Bu da var. Yani en azından bakmak istiyor. Hoşlanarak bakmak istiyor. <laughs> Eee Özellikle de burada monotonluktan çok sıkılan bir insan var ve sürekli hani, emm, aslında dinleniyor şu aralar. Hayatında çok bir macera yok ama bir değişiklik arıyor ve bu değişiklik aslında sizin getireceğiniz değişiklik olacak ama o kendisi bunu engelliyor şu anda. Sizden birazcık bunu saklıyor. Yani kendi hayatında sıkılıyor. Ama siz onu eğleniyor gibi görebilirsiniz. Halbuki onun hayatı çok monoton. Bir partner arıyor <laughs> ve gerçekten sizden bunu da saklıyor. Size göstermediği yüzü bu. Yani ideal partneri arıyor. Çünkü güvenemiyor kolay kolay ve gerçekten güvenilecek partneri arıyor. Ve, e, sizi seçecek galiba bu insan eninde sonunda. Eğer güvenilir olduğunuzu kanıtlarsanız. E, gerçekten bu insanın bakın arkadaşlıkları da çok olmayabilir. Yani çevresi de çok olmayabilir. Çünkü kolay kolay güvenemiyor.
Evet, e, sonbahardan beri gerçekten aranızda tutku enerjisi çok aktif. Ve siz sonbahardan beri belki görüşmüyor da olabilirsiniz. Ya da en son bir sonbahar görüşmüş sonra ayrılmış olabilirsiniz. Ya da sonbaharda ayrılmış olabilirsiniz. Ya da siz artık emeklerimin karşılığını alamadım diye ona soğuk yapıyor olabilirsiniz. Fakat bu insan size çok büyük tutku duyuyor ve bunu saklıyor. Göstermediği yüzü bu. Aslında tutku dolu bir birliktelik istiyor ama göstermiyor. Çünkü çok kırılgan bir insanı veriyor bakın. E, hatta çabuk sinirleniyor olabilir, özgüven problemleri olabilir, bir şeyi hemen böyle siz söyleyince küsüyor, içe kapanıyor olabilir. Hemen her şeyi böyle yaparken bırakıyor olabilir, ortada bırakıyor, yarım bırakıyor olabilir. Çok içe dönük, çok hayalci. Sizden bunları saklıyor, bu kırılgan yapısını göstermek istemiyor ve gerçekten çok derin endişeleri var. Fakat bu derin endişeleriyle ilgili hatalı olduğunu anlayacak. Yani sizinle ilgili bu korkuları yersiz. Ee, bu insan bir aydınlanma yaşayacak. Özellikle de spiritüellikle alakalı, hani daha maneviyata geçecek ve sizin ne kadar aslında asil bir ruh olduğunuzu görmesi gerekiyor. Sizin de bu süreçte sanki bir dönüşüme girdiğinizi söylüyor. Hani fiziksel ve ruhsal, hem içsel hem dışsal kendinizi değiştirip geliştireceksiniz ve bu insan o zaman gerçekten doğru yolda olduğunu anlayacak. Yani bu insan, e, kendini aşka açmaktan korkuyor ve bilmediğiniz yüzü de bu. Ve gerçekten de siz bunu hissediyor olabilirsiniz. Ama bu, bu kişi çözüm bulmak istiyor. Kendini açmak istiyor size aslında. Bunu gösteremiyor sadece. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.